Şunu net soruyorum. Hiç kendi kendine konuşurken yakaladın mı kendini? Ya da herkes muhabbet ederken sen sıkılıp susuyor musun? Eğer bunlardan biri bile tanıdık geliyorsa sandığından çok daha zeki olabilirsin. Ama kimse sana bunu böyle anlatmadı. Psikolojiye göre yüksek IQ'ya sahip insanların bazı alışkanlıkları dışarıdan garip görünür. Ama o garipliklerin hepsinin beynin içinde çok net bir sebebi vardır. Ve şimdi onları tek tek söylüyorum. 1. Kendi kendine konuşurlar ama deli gibi değil. Sessizce, planlı ve bilinçli. Psikoloji buna sözel akıl yürütme der. Yani beyin düşünceleri kelimelere dökerek daha hızlı organize eder. Başkalarına tuhaf gelen bu durum aslında odaklanmanın ve doğru karar vermenin en güçlü yollarından biridir. 2. Aşırı düşünürler. Ama mantıklı. Bu insanlar kaygılı olduğu için değil, zihinleri her ihtimali otomatik olarak taradığı için fazla düşünür. Buna bilişsel karmaşıklık denir. Detayları, sonuçları ve ihtimalleri aynı anda görürler. Dışarıdan kararsız gibi görünürler ama gerçekte en iyi sonucu seçmek için veri topluyorlardır. 3. Yalnız yürümeyi severler. Uzun yürüyüşler, kulaklıkla ya da sessizlikte. Çünkü yürümek beynin yaratıcılık ve problem çözme merkezlerini aktive eder. Bu insanlar insanlardan kaçmaz. Sadece zihinlerini daha derin bir düşünme moduna sokarlar ve bu mod kalabalıkta çalışmaz. 4. Bir yerde dağınık, bir yerde aşırı düzenlidirler. Masaları karışık olabilir. Ama zihinleri, dosyaları, sistemleri jilet gibi. Psikoloji buna seçici düzen der. Enerjiyi her şeye değil, önemli olana harcarlar. Dışarıdan düzensizlik gibi görünen şey aslında zihinsel verimliliktir. 5. Kısa ama yoğun takıntılar yaşarlar. Bir konuya saplanırlar. Saatlerce, günlerce, sonra bir anda bırakırlar. Bu beynin güçlü merak ve dopamin sistemiyle ilgilidir. Öğrendikçe tatmin olurlar, tatmin olunca da bir sonraki konuya geçerler. Garip değil, zihinlerini besliyorlar. 6. Boş muhabbetten nefret ederler. Hava durumu, dedikodu, yüzeysel sohbet. Bunlar onları yorar. Çünkü beyinleri derinlik ister. Yeni fikirler, karmaşık konular, anlamlı konuşmalar. Kalabalıkta sessiz kalabilirler. Ama konu ilginçleştiği an bir anda oyuna girerler. Eğer kendi kendine konuşuyorsan, boş muhabbetten kaçıyorsan, yalnız yürüyorsan ya da dönem dönem bir şeye takılıyorsan tuhaf değilsin. Psikolojiye göre beynin çoğu insanın fark etmediği kadar derin ve karmaşık çalışıyor olabilir. Eğer zihninin nasıl çalıştığını gerçekten merak ediyorsan abone ol. Çünkü bir sonraki video kendinle ilgili fark etmediğin belki de bir şeyi daha ortaya çıkarabilir.